Değerli Düzceli hemşerilerim, bugün Çanakkale Zaferimizin yıl dönümünde toplanmış bulunmaktayız. Tabii Çanakkale Savaşımız bizim iki yüz elli bin vatan evladımızı şehit ettiğimiz, bütün eski dünya, yeni dünya, bütün akvam-ı beşere meydan muharebesi verdiğimiz bir zaferin adıdır. Tabii biz burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her Türk vatandaşının Çanakkale'yi mutlaka ziyaret etmesi gerekmektedir. Eğer bugüne kadar burada bir eksiği olan vatandaşımız varsa bu millete, bu, bu millete, bu geçmişe, bu şehitlere ve bu ceddimize mutlaka bir eksiği vardır. Bu eksiğini tamamlamalarını rica ediyorum. Orada bir, bir e, dünyaya meydan okunmuş, imkansızlıklar içinde kazanılmış, adeta yeryüzünün, gökyüzünün, tüm arş-ı alanın desteğiyle kazanılmış bir zafer vardır. Dolayısıyla bizim inancımızda Cennetül Baki'de ve Cennetül Mualla'dan sonra en kutsal, en ulvi, en mukaddes şehitlerimiz orada yatmaktadır. Dolayısıyla o şehitlerimizi ziyaret etmeden bu dünyadan hiç kimsenin son nefesini vermemesini rica ediyorum. Bu kapsamda tüm gazi ve şehit, tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Başka, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal olmak üzere ilk günden bugüne kadar tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Gazilerimize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.